Bingöl'ün tarihi dokularının turizme kazandırılması için Valilik ve İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü harekete geçti. Daha önce vatandaşların çekinerek gittiği bölgeler Mehmetçiğin operasyonları ile terörden temizlenmesinin ardından turizme kazandırılmayı bekliyor. Bu çerçevede İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü Turizm Haftası Adaklı ilçesine bağlı Yeldeğirmeni ve Bağlarpınarı köylerine gezi düzenledi. Söz konusu iki köyde bulunan 11 tescilli yapı il protokolü ve vatandaşların katılımıyla yerinde incelendi. Şeyh Yusuf Harputi Türbesi, kilise, manastır, tarihi çeşme, konak ve havuz gibi tescilli yapıların yer aldığı bölgede turizm rotası için Vali Ahmet Hamdi Usta eşliğinde 6 kilometrelik yolda yüründü. Bağlarpınarı köyünde basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Vali Usta, daha önce terörle anılan Bingöl'ün artık turizmle anılması gerektiğini söyledi ve şu şekilde devam etti.
Biliyorsunuz Bingöl maalesef yıllarca terörle, asayişle, güvenlikte anılan Bingöl adı geçtiğinde bu tür kavramın aklına gelen bir şehir olarak yıllarca algılandı. Fakat son yıllarda artık Bingöl, bu kavramlar Bingöl'ün gündeminden çıkardık. Biz bunları sadece sözle ifade etmiyoruz. Bizzat bugün yaşayarak Bingöl'ün bir asayiş güvenlik problemi olmadığını, bütün insanların rahatlıkla gelebileceğini ispatlayan bir yürüyüş rotası yaptık. Bugün Yeldeğirmeni köyümüzde öncelikle gittik. Orada Şeyh Yusuf Harputi Türbesi'ni <clears throat> restore ettiriyoruz.
Burası Korkut efendim, şu sağ taraf. Şu kolunda biraz daha bariz görünüyor.